Hayırlı pazarlarımız olsun inşallah arkadaşlar. E, amin. Evet, yirmi dokuz Eylül arkadaşlar iki bin yirmi dört pazar günü, artık Eylül ayında bitiriyoruz. Evelallah Eylül'ün sondan bir önceki günü. Evet, yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört pazar günü arkadaşlar. Yazdan kalma gün yaşıyoruz evelallah arkadaşlar. Bugün ta ki gece saatlerine kadar. Bugün arkadaşlar maşallah bayağı bir sıcak bir hava bekleniyor. Yağmur öncesi evelallah arkadaşlar, serin hava öncesi bayağı bir yaz tadında böyle bayağı bir ısınacağımız inşallah bir gün arkadaşlar bekleniyor. Gerçekten Eylül için bayağı bir oldukça sıcak arkadaşlar. Adeta yaz ortasına benzeyen bir hava bekleniyor birçok şehrimiz için. Özellikle batı bölgeler için arkadaşlar ve iç kesimlerde bugün sıcaklık yüksek olmaya devam edebilir. Maşallah yani ülkemizde arkadaşlar yüzde altmışında yetmişinde maşallah bugün yaz havası beklentisi var. Evet, ta ki arkadaşlar gece saatlerine kadar görüyorsunuz, gece saatlerine itibaren yeşil rengin etkili olmaya böyle olan başladığı görülüyor. Yani bugünle yarın arasındaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Ülkemizin daha çok arkadaşlar batı tarafı e, bu serin havadan etkilenebilir. Evet, salıda arkadaşlar ülkemizin neredeyse tamamına yayılması bekleniyor. E, bu serin havanın önümüzdeki perşembeye kadar arkadaşlar. Önümüzdeki perşembeden sonra inşallah tekrar e, ılıman havalara merhaba diyebiliriz. Önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar yine aşağı yukarı böyle bir hava bekleniyor. Maşallah yani iki mevsim adeta iki üç mevsim bir arada yaşıyoruz bir hafta içerisinde gibi görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü yani bir, bir yandan sonbahar, bir yandan e, kış, yaz, böyle üç mevsim hatta bir arada yaşıyoruz. Hatta ilkbaharda diyebiliriz. E, dört mevsim yaşıyoruz arkadaşlar evvelallah. Haydi hayırlısı bakalım. Evet, saat akşam arkadaşlar e, saat şöyle sekiz, akşam sekiz dokuz gibi Trakya'da inşallah yağışın başlaması bekleniyor. Böyle gök gürültülü görüyorsunuz arkadaşlar. E, şimşek animasyonlarını görüyorsunuz. Evvelallah bunlar havadaki şimşek ihtimalinin yoğunluğunu evvelallah tahminen gösteren haritadır. Evvelallah arkadaşlar Allah'a şükür olsun. E, tut yani tutarlılığı da iyidir Allah'tan. <clears throat> Evet, gece saatleri arkadaşlar şöyle akşam saatleri Marmara'nın batısı dedik. Gece saat on iki bir gibi İstanbul'da da yoğun bir yağış ihtimali var. Avrupa yakası, Marmara Denizi, e, Trakya'nın kuzeyi, Tekirdağ, Silivri tarafları arkadaşlar. Ve Balıkesir'in kuzeyinde, Bursa'nın kuzeyinde gök gürültülü kuvvetli yağış ihtimali var. İnşallah arkadaşlar e, günlerdir beklediğimiz e, sistem inşallah artık kapımıza dayandı diyebiliriz. Saatler kaldı inşallah.
Haydi hayırlısı bakalım. Gece yarısından itibaren arkadaşlar Bursa, Balıkesir'in doğusu, İstanbul'da Anadolu, Avrupa ve Anadolu yakası beraber olmak üzere gök gürültülü yağışın devam etmesi bekleniyor. Ardından arkadaşlar e, sabaha karşı Marmara'nın doğusuna doğru bu yağış ilerleme ihtimali var. Evet, yarın arkadaşlar gün içerisinde Ankara, Eskişehir, Afyonkarahisar, Kütahya, Bursa tarafı, Marmara doğusu, Adapazarı, Karadeniz'in orta ve batı kesimi, Ankara ile birlikte başta olmak üzere Antalya, Konya taraflarında inşallah yarın gök gürültülü yağış beklentisi var arkadaşlar. Bu arada İç Anadolu güneyinde fırtınaya dikkat çekelim arkadaşlar. Fırtına bekleniyor. Evet, yani ülkemizin arkadaşlar tamamını dolaşacak bir sistem inşallah bekleniyor. Yarın akşam da gece de Orta Doğu, e, Orta Karadeniz arkadaşlar, İç Anadolu doğusu, güney ve doğusu ve Doğu Akdeniz kuvvetli yağış bekleniyor. Yani pazartesi gecesi. Salı sabah da arkadaşlar şöyle yağışın doğuya doğru ilerlerken biraz zayıfladığı görülüyor. Daha çok Karadeniz üzerine gidebilir. Güneydoğu belki yağış görülebilir. Salı günü tekrar arkadaşlar Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz için e, kuvvetli yağış, fırtına ile birlikte sistemin geri bir dönüşüyle evvelallah arkadaşlar e, şiddetli yağışlar görülebilir. Özellikle Batı Karadeniz, Marmara'nın doğusu arkadaşlar. E, şu bölgeye dikkat çekelim. Zonguldak tarafları aşırı fırtına ile birlikte arkadaşlar şiddetli fırtına ile birlikte yağış, şiddetli yağış ihtimali var. Evet, yani tam bir arkadaşlar kasırga gibi bir hava bekleniyor. E, buralara dikkat diyelim. Alçak basınçta bin milibar, dokuz yüz doksan dokuz ve bin milibar, milibara kadar arkadaşlar düşebilir. Bu da gerçekten fırtınanın ne kadar etkili evvelallah olacağını gör-, görmemize neden oluyor. Zaten e, rüzgar animasyonunda görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl hızlı bir şekilde okların ilerlediği görülüyor. Rüzgar okları yani. Evet, yani bir kasırga benzeri bir e, basınç geçişi bekleniyor arkadaşlar. Yine Batı Karadeniz'e etkileme ihtimali var. Orta Karadeniz'e etkilenebilir. Evet, salı akşam arkadaşlar Güneydoğu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'da ayrıyeten yağış ihtimali bulunuyor. Çarşamba sabahı bu yağış Batı Karadeniz'de devam edebilir arkadaşlar. E, Batı Karadeniz'de uyaralım, sel ihtimali var. E, neredeyse yüzde yetmiş ihtimal bekleniyor arkadaşlar. Yani bu zamanki sistemler gerçekten Karadeniz üzerinde arkadaşlar evvelallah yani bayağı bir böyle çalkalanıyor tabiri caizse. E, Karadeniz'de bayağı bir barınıyor, e, şiddetleniyor arkadaşlar. Deniz suyu evvelallah sıcak olduğu için hala e, bu durum devam ediyor arkadaşlar. Bakalım Ekim'de de bu durumu göreceğiz mi?
Evet, Perşembeden itibaren artık havalar açması bekleniyor arkadaşlar. Perşembe, Cuma havalarımız evvelallah yine açık olabilir. Hafta sonu belki batı bölgelerde yağış olabilir ama arkadaşlar e, tam belli değil. Daha çok sıcak ve güneşli hava ihtimali bulunuyor ama yağış ihtimali de görülüyor. Özellikle önümüzdeki belki pazar e, gecesi ve pazartesi sabah bu ihtimal batı bölgeler için görülebilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah son gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bu gece Marmara'ya komple arkadaşlar inşallah şimşekli gök gürültülü yağış bakımından e, uyarı yapalım. Maşallah güzel bir yağmur ama gerçekten güzel bir yağmur bekliyor inşallah. E, su baskınlarına, sellere dikkat diyelim. Ardından salı günü Batı Karadeniz'e çok aşırı yağış ihtimali var. E, pazartesi de yine arkadaşlar Karadeniz'e dolaşan bir yağmur ihtimali var ama ikinci kez Batı Karadeniz'e kuvvetli yağış etkileme ihtimali var arkadaşlar evvelallah. E, fırtınayla birlikte. Evet, ülkemizin yüzde doksanı dolaşan bir sistem arkadaşlar gibi görünüyor. Şimdi İzmir'e bakalım da e, İzmir'de arkadaşlarımız bir yağış beklen, beklent, e, bekliyor arkadaşlar. Bakalım İzmir, Manisa için, Aydın için, buralar için bir yağış bekliyor. Çünkü buralar sistem biraz teğet geçiyor arkadaşlar. Evet, buralar sistem biraz teğet geçiyor diyebiliriz. Belki önümüzdeki hafta sonu e, Ege için de inşallah bir yağış ihtimali olabilir. Değişiyor arkadaşlar. Takipteyiz. Hepinize hayırlı pazarlar dileyelim. Hoşça kalın.